Belki de
Kanal bir daha geri gitmiyor değil mi?
Haliyle ahşap şeylerle uğraşıyor.
Yok efendim, kurulda artık hareket edemez.
COP26 sürecini en güçlü şekilde takip edeceğiz. Ülke olarak en güçlü şekilde bu sürece dahil olduk, katıldık. İnşallah standımızda hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Sağ olun.
Bu çiviler arasında mesela bağlayıp dolaşarak bir görsel oluşturacak. Önemli değil. Bu maddelerden istediklerinizi dolaşarak.
Plastik kullanımı, yenilenebilir enerji, sorumluluk bilinciyle tüketim.
Gelinen süreçte dünyamız 1.2 santigrat derece ısındı ve 1,5 santigrat derecede kalması için tüm dünya ülkeleri bir çaba sarf ediyor. Biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iklim değişikliğiyle mücadele çerçevesinde çok önemli adımlar atıyoruz. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ülkemizin Paris Antlaşması'na taraf olacağını ve 2053 yılında net sıfır emisyon hedefine ulaşacağımızı tüm dünyaya ilan ettiler. Ve artık ülkemiz adına tüm dünyanın da içinde bulunduğu yeşil kalkınma dönemine girmiş oluyoruz. Bu çerçevede biz bu süreci etkilenen değil, etki eden, yöneten, liderlik eden bir ülke olmak üzere çalışıyoruz. İnşallah bundan önce attığımız adımlara çok daha yenilerini ilave etmek suretiyle iklim değişikliğiyle mücadelemizi kararlı bir şekilde yürütüyor olacağız. Biliyorsunuz Paris Antlaşması'nda ülkemize yapılan bir haksızlık söz konusu ve bu çerçevede bu haksızlığın giderilmesi adına tüm dünya ülkeleriyle etkin bir müzakere süreci yürüttük ve bu müzakereler neticesinde de ülkemiz Yeşil İklim Fonu'ndan alamadığımız kaynağı Fransız Kalkınma Ajansı, Almanya ve Dünya Bankası'ndan almış olduğumuz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu 3 milyar 157 milyon dolarlık bir finansmanla iklim değişikliği ile ilgili mücadelemizi daha etkin bir şekilde yürütüyor olacağız. Bu finansmanı bir kaldıraç etkisiyle düşünüp belki 4-5 katı daha büyüklükte bir projeyi bu çerçevede yönetiyor olacağız. Sürdürülebilir bir ekonomi için, yeşil kalkınma için, Yeşil üretim için bu kaynağı 3 sene içerisinde kullanacağız. Gerek tarım sektörümüzde, gerek sanayi sektörümüzde, gerek enerji sektörümüzde, çevre şehircilik alanında sürdürülebilir üretimlerin desteklendiği, çevre dostu yatırımların desteklendiği, akıllı ulaşım sistemlerinden tutun da yenilenebilir enerji kaynaklarının yine bu süreçte en verimli şekilde kullanıldığı, bundan sonraki yeni yatırımlarımızda bu mücadele çerçevesinde bu kaynakların etkin bir şekilde kullanıldığı ve inşallah 2053'e geldiğimizde net sıfır emisyona ulaştığımız, karbon nötr bir ülke olduğumuz bir sürece dahil oluyoruz. İnşallah hem toplantımız hem aldığımız kararlar ülkemiz adına, dünyamız adına hayırlı uğurlu olsun diyorum.